Küçük Kadınlar 6. Bölüm. Beth, Güzellikler Sarayı'nı buluyor. Büyük ev gerçekten de bir güzellikler sarayı olduğunu ispatladı. Gerçi hepsinin içeri girebilmesi biraz zaman aldı. Beth'in aslanları atlatması hiç kolay değildi. Yaşlı Bay Lawrence aslanların en büyüğüydü. Ama adam onları ziyaret edip her birine komik ya da kibar bir şeyler söyledikten ve anneleriyle eski zamanlardan konuştuktan sonra utangaç Beth dışında kimsenin ondan korkusu kalmamıştı. Karşılarına çıkan öteki aslansa Laurie'nin zengin, kendilerinin yoksul oldukları gerçeğiydi. Bu durum onları karşılığını veremeyecekleri armağanları kabul etme konusunda utandırıyordu. Ama bir süre sonra asıl Laurie'nin onlara iyiliksever gözüyle baktığını fark ettiler. Bayan March'in o anaç misafirperverliği, kızların neşeli dostlukları ve o mütevazi evlerinde bulduğu huzur karşısında ne kadar minnettar olduğunu gösteremediğini düşünüyordu delikanlı. Bir süre sonra gururlarını unutup hangisinin yaptığının daha mühim olduğunu düşünmekten vazgeçtiler ve karşılıklı olarak ilgi gösterip kibarlık etmeye devam ettiler. O sıralarda türlü türlü hoşluklar yaşandı. Çünkü bu yeni dostluk baharda hızla yeşeren çimler gibiydi. Hepsi Laurie'yi sevmişti. O da öğretmenine, March kızlarının gerçekten muhteşem olduklarını söylüyordu. Kızlar, gençliğin verdiği coşkuyla bu yalnız delikanlıyı aralarına almışlar. Onu el üstünde tutmuşlardı. Laurie de bu temiz kalpli kızların masum arkadaşlığını çok cezbedici buluyordu. Annesi ya da kız kardeşleri olmadığından onlardan çabucak etkileniyordu. Kızların cıvıl cıvıl hareketli tavırları karşısında kendi miskin hayatından utanıyordu. Kitap okumaktan bıkmıştı ve artık insanları ilginç buluyordu. Kendini öyle kaptırmıştı ki öğretmeni Bay Brook, oğlanın sürekli dersten kaytarıp March'lere kaçmasından dolayı büyük babasına tatsız raporlar vermek zorunda kalmıştı. "Aldırma, bırak da biraz dinlensin çocuk. Sonra telafi eder," diyordu yaşlı beyefendi. Yan komşumuz olan Hoş Hanım, oğlanın haddinden fazla çalıştığını ve aslında genç insanların dostluğuna, eğlenceye ve harekete ihtiyacı olduğunu söylüyor.
Sanırım haklı. Oysa ben onu bir büyükanne gibi şımartıp üzerine titriyorum. Mutlu olduğu sürece bırakalım da istediğini yapsın. O küçük manastırda başına kötü bir şey gelmez. Üstelik Bayan March onun için bizim yapabileceğimizden fazlasını yapıyor. Gerçekten de iyi vakit geçiriyorlardı. Ona şüphe yok. Birbirinden güzel oyunlar, görülmeye değer sahneler yaşanıyor. Kızakla kayıyor, buz pateni yapıyor, eski evin salonunda hoş akşamlar geçiriyor. Ara sıra da büyük evde küçük, neşeli partiler düzenliyorlardı. Meg dilediği zaman serada geziyor, çiçeklerin keyfini sürüyordu. Jo bu yeni kütüphaneyi büyük bir açgözlülükle gözden geçiriyor ve eleştirileriyle yaşlı beyefendinin kafasını allak bullak ediyordu. Amy resimleri kopyalıyor, kendi keyfince güzelliklerin tadını çıkarıyor ve Laurie de malikanenin efendisi rolünü en güzel şekilde oynuyordu. Fakat Beth kuyruklu piyano için yanıp tutuşsa da Meg'in mutluluk konağı dediği o eve gidecek cesareti bir türlü toplayamıyordu. Bir kere Jo ile birlikte gitmişti. Ama yaşlı beyefendi kızın çekingenliğinin farkına varmayıp o kalın kaşlarının altından ona gözlerini dikerek çok yüksek bir sesle "Hey!" deyince kız öyle korkmuştu ki dizlerinin bağı çözülmüştü. Sonra oradan kaçarak çıkmış, o kıymetli piyano için bile olsa oraya bir daha asla gitmeyeceğini ilan etmişti. Hiçbir şey onu bu korkuyu yenme konusunda ikna edememişti. Ama bir gün bu olay gizemli bir şekilde Bay Lawrence'ın kulağına fısıldanınca adam durumu düzeltmek için işe koyuldu. Yaptığı kısa ziyaretlerden birinde konuyu büyük bir ustalıkla müziğe getirdi. Gördüğü büyük şarkıcılardan, dinlediği güzel konserlerden bahsetti. Öyle etkileyici anekdotlar anlatıyordu ki Beth çekildiği uzak köşede bunlara daha fazla kayıtsız kalamadı. Sanki büyülenmiş gibi yavaş yavaş yaklaştı. Adamın koltuğunun arkasında durdu. Gözlerini kocaman açıp bu fevkalade performansın heyecanından al al olmuş yanaklarıyla dinlemeye başladı. Bay Lawrence yanına gelen kız değil de bir sinekmiş gibi aldırış etmeden Laurie'nin derslerinden ve öğretmeninden bahsediyordu. Sonra bu fikir aklına ilk kez o an gelmişçesine Bayan March'e hitaben şöyle dedi. "Bizim oğlan bu aralar müziği boşladı ve bu durumdan memnunum. Çünkü kendini fazla kaptırmıştı bir ara. Gel gelelim piyanoda kullanılmak için can atıyor. Acaba diyorum, kızlarınızdan bazıları arada gelip orada çalışabilir mi? Yani piyanonun akordu bozulsun istemem de." Beth bir adım öne çıktı ve şu anda buna dayanılmaz bir istek duysa da ellerini çırpmamak için sıkıca birleştirdi. O muhteşem enstrümanda pratik yapma düşüncesi soluğunu kesmişti.
Bayan March yanıt veremeden Bay Lawrence tuhaf bir baş işaretiyle konuşmaya devam edip gülümsedi. Hiç kimseyi görüp konuşmalarına gerek yok. İstedikleri zaman uğrayabilirler. Ben zaten evin diğer tarafındaki çalışma odama kapanıyorum. Lori de çoğunlukla dışarıda. Hizmetçiler de saat 9'dan sonra o tarafa geçmezler. Sonra sanki gidecekmiş gibi ayağa kalktı. Beth de hemen konuşmaya karar verdi. Çünkü bu son söylenenler tam da duymak istediği şeylerdi. Lütfen genç hanımlara size söylediklerimi iletin. Gelmek istemezlerse de önemli değil. İşte o anda küçük bir el adamın elini kavradı. Beth minnet dolu bir yüz ifadesiyle adama bakıp içten ama yine de ürkek bir şekilde şöyle dedi. Hayır efendim, isterler, hem de çok isterler. Müzikle ilgili olan sen misin? Diye sordu adam. Çok nazikçe başını eğip kıza baktı ve bu sefer hey nidasıyla onu ürkütmedi. Benim adım Beth. Ben gerçekten müziği çok seviyorum ve size geleceğim. Tabii kimsenin beni duymayacağı ve rahatsız olmayacağı konusunda eminseniz, diye devam etti. Kaba davranmış olmaktan korkuyor ve konuşurken kendi cüretinden titriyordu. Hiç kimse rahatsız olmayacak canım. Ev günün yarısında boş oluyor. Bu yüzden istediğin kadar gelip çalabilirsin. Sana minnettar olurum. Ne kadar da naziksiniz efendim. Adamın dostça bakışları karşısında Beth'in yanakları gül gibi pembeleşti. Ama artık korkmuyordu. Kendisine verilen bu kıymetli hediyeye teşekkür etmesine yetecek bir söz bulamadığından adamın kocaman elini minnettarlıkla sıktı. Yaşlı beyefendi yumuşak bir hareketle kızın alnına düşen saçını düzeltti ve hafifçe eğilip kızı öptükten sonra şimdiye kadar çok az insanın duyduğu bir ses tonuyla şöyle dedi. Bir zamanlar seninkine benzeyen gözleri olan küçük bir kız tanıyordum. Tanrı seni korusun küçüğüm. İyi günler hanımefendi. Sonra da alelacele oradan uzaklaştı. Beth annesiyle birlikte büyük bir sevinç yaşadı. Sonra da kız kardeşleri evde olmadığından bu güzel haberi paylaşmak için ıskartaya çıkmış bebeklerden oluşan ailesinin yanına koştu. O akşam Beth nasıl da neşeyle söyledi şarkılarını ve uyumakta olan Amy'nin suratında piyano çalarak kızı uyandırınca hepsi nasıl da gülmekten kırıldılar. Ertesi gün evin genç ve yaşlı beyefendilerinin dışarı çıktığını gören Beth, 2-3 kere geri çekildikten sonra nihayet yan kapıdan içeri girdi ve o taptığı şeyin durduğu odaya bir fare sessizliğiyle süzüldü. Elbette ki tamamen şans eseri, piyanonun üzerinde birkaç hoş ezginin notaları kalmıştı.
Beth kulak kesilip etrafı dinlediği duraksamalardan sonra nihayet titreyen parmaklarıyla enstrümana dokunabildi ve hemen o anda korkusunu, kendini ve aslında ona çok sevdiği bir dostunun sesi gibi gelen müziğin verdiği tarifsiz mutluluktan başka her şeyi unuttu. Hannah gelip de onu yemeğe çağırana kadar orada kaldı. Ama hiç iştahı yoktu. Sadece oturup katıksız bir mutlulukla herkese gülümsüyordu. O günden sonra kahverengi kukuletalı küçük bir kafa, neredeyse her gün usulca çitleri aşıyor ve kimseye görünmeden gelip giden nameli bir ruh o çalışma odasına musallat oluyordu. Bay Lawrence'ın sık sık çalışma odasının kapısını açıp o sevdiği eski melodileri dinlediğini hiç bilmedi. Laurie'nin hizmetçileri oradan uzak tutmak için holde nöbet tuttuğunu da hiç görmedi. Piyanonun üzerinde bulduğu alıştırma kitaplarının ve yeni şarkı notalarının oraya sırf kendisi için konulduğundan da şüphelenmedi. Evdeyken oğlan ona müzikten bahsettiği zamanlar, sadece böyle faydalı şeyler anlatan oğlanın kibarlık ettiğini düşünüyordu. Hayattan büyük keyif alıyor. Böyle şeyler pek sık yaşanmasa da gerçek olan dileğiyle birlikte tüm beklentilerinin karşılandığını hissediyordu. Belki de bu lütufa, bu denli minnettar olduğu için kendisine daha da büyük bir lütuf sunulmuştu. Ne olursa olsun ikisini de hak ediyordu. Anne, Bay Lawrence için bir çift ev ayakkabısı işlemek istiyorum. Bana karşı o kadar kibar davranıyor ki ona teşekkür etmem gerek. Bunun başka yolunu bilmiyorum. İzin verir misin? Diye sordu Beth. Bay Lawrence'ın mühim ziyaretinden birkaç hafta sonra. Tamam canım. Bu onu çok mutlu eder. Üstelik çok da güzel bir teşekkür etme biçimi. Kızlar sana bu konuda yardım ederler. Ben de gerekenleri alırım, diye karşılık verdi Bayan March. Beth'in isteklerini yerine getirmekten tuhaf bir keyif alırdı. Çünkü kız nadiren kendisi için bir şey isterdi. Jo ve Meg'le girişilen bir yığın ciddi tartışmadan sonra kalıba ve modele karar verildi. Gerekli malzemeler alındı ve ayakkabıların işlenmesine başlandı. Koyu mor renkli bir zeminin üzerinde vakur ama aynı zamanda neşeli görünen bir hercai menekşe demetinin uygun ve hoş duracağı konusunda karara vardılar. Beth gece gündüz çalıştı. Zor kısımlarda da kardeşlerinden destek aldı. Dikiş nakış işlerinde pek maharetliydi. Kimse çok yorulmadan ayakkabılar bitiverdi.
Sonra Beth çok kısa, basit bir not yazdı ve bir sabah Lori'nin de yardımıyla yaşlı beyefendi uyanmadan ayakkabıları gizlice çalışma masasının üzerine bıraktı. Bu heyecan yatıştıktan sonra Beth olacakları beklemeye başladı. Bir koca gün geçti. Ardından yeni gün başladı ama hala haber yoktu. Bu huysuz arkadaşını incitmiş olmaktan korkmaya başlamıştı. İkinci günün öğleden sonrasında hem birkaç işi halletmek hem de sakat bebeği Joanna'ya günlük egzersizini yaptırmak için dışarı çıktı. Dönüşte evin sokağına girdiğinde 3, hayır hayır, 4 kafanın salondaki pencerelerden uzandığını gördü. Onu gördükleri anda ellerini sallamaya başladılar ve neşeli seslerin çığlıkları duyuldu. "Yaşlı beyefendiden mektup var. Hadi çabuk gel de oku." "Ah Beth, bak sana ne yollamış," diye konuşmaya başlamıştı Amy. Münasebetsiz bir enerjiyle el kol hareketleri yapıyordu. Ama daha fazlasını söyleyemeden Jo hızla camı kapatıp onu susturdu. Beth meraktan tir tir titreyerek eve koştu. Kardeşleri onu kapıda yakalayıp muzaffer bir kafile halinde salona sürüklediler. Hepsi aynı yeri işaret ediyor ve hep bir ağızdan "Şuraya bak, şuraya!" diyorlardı. Beth de baktı ve hem keyiften hem şaşkınlıktan rengi uçtu. Çünkü tam karşısında duvar tipi küçük bir piyano duruyordu. Cilalı kapağının üzerinde bir zarf vardı ve doğrudan Bayan Elizabeth March'i işaret ediyordu. "Benim için mi?" diye sordu Beth soluk soluğa. Neredeyse bayılacak gibiydi. Ve Joe'ya tutundu. Bütün bu olan biten çok fazla gelmişti kıza. "Evet, senin için canım benim. Ne kadar da muhteşem bir adam. Sence de kendisi dünyadaki en sevilesi ihtiyar değil mi? İşte piyanonun anahtarı. Mektubu açmadık. Ama ne yazdığını duymak için sabırsızlanıyoruz," dedi Jo, kız kardeşine sarılıp notu uzatırken. "Sen oku, ben okuyamam. Çok tuhaf hissediyorum. Ah, ne kadar da güzel." Beth yüzünü Joe'nun önlüğüne gömdü. Aldığı hediyeden dolayı aşırı duygulanmıştı. Jo kağıdı açtı ve gülmeye başladı. Çünkü gördüğü ilk sözcükler şöyleydi. Bayan March, sevgili hanımefendi. Kulağa ne hoş geliyor. Keşke birileri de bana böyle şeyler yazsa, dedi. Eski moda hitapların çok zarif olduğunu düşünen Amy. Joyce'a okumaya devam etti. Hayatımda bir sürü ayakkabım oldu ama hiçbiri sizin gönderdikleriniz kadar yakışmadı bana. Hercai menekşe en sevdiğim çiçektir ve bana her daim bunları hediye eden zarif kişiyi hatırlatacak. Borcumu ödemeyi severim. O yüzden bu yaşlı beyefendinin size vaktiyle kaybettiği küçük torununa ait olan bir şeyi takdim etmesine izin vereceğinizi umuyorum.
En içten teşekkürlerim ve iyi dileklerimle. Her daim minnettar dostunuz ve naçiz hizmetkarınız James Lawrence. Ah Beth, işte bu gerçekten çok büyük bir onur. Laurie, Bay Lawrence'ın ölen torununa ne kadar düşkün olduğundan ve ona ait küçük şeyleri bile dikkatle sakladığından bahsetmişti. Düşünsene, sana onun piyanosunu verdi. Kocaman mavi gözlerin ve müzik sevgin olunca işte böyle oluyor, dedi Jo. Daha önce hiç olmadığı kadar heyecanlı görünen ve titreyen Beth'i yatıştırmaya çalışarak. Şu güzelim şamdanlara, ortasında altın rengi bir gül olan şu güzel yeşil ipeğe bir bakın. Notalığı ve taburesi de var. Üstelik her şeyi tam, diye ekledi Meg, enstrümanın kapağını açıp güzelliğini ortaya çıkarırken. Naçiz hizmetkarınız James Lawrence. Düşünsene, sana böyle yazmış. Bunu kızlara anlatacağım. Onlar da bunun muhteşem bir şey olduğunu düşünecekler, dedi Amy, mektuptan fazlasıyla etkilenerek. Hadi denesene hayatım. Piyanocuğun sesini bir duyalım hele, dedi ailenin bütün sevincine ve kederine her daim ortak olan Hannah. Bunun üzerine Beth çalmaya başladı. Herkes bunun dinledikleri en muhteşem piyano olduğunu söyledi. Titizlikle ilgilenildiği ve daha yeni akort edildiği belliydi. Ama bütün bu mükemmelliğine rağmen bana kalırsa piyanonun asıl albenisi, Beth o güzelim siyah beyaz tuşlara sevgiyle dokunup parlak pedallara basarken etrafına toplananların yüzlerinde oluşan mutluluktaydı. Gidip teşekkür etmen gerekiyor sanırım, dedi Jo şaka yollu. Aslında çocuğun bunu gerçekten yapacağını hiç aklına getirmemişti. Evet, öyle yapmalıyım. Üzerine düşünüp iyice korkuya kapılmadan şimdi gitsem iyi olacak. Ve bütün ailenin hayret dolu bakışları altında Beth, kararlı adımlarıyla yerinden kalkıp bahçeye çıktı. Çiti geçti ve Lawrence'ların kapısına vardı. Bu gördüğüm en tuhaf durum değilse Tanrı canımı alsın. Piyano başını döndürdü kızın. Aklı başında olsa katiyen gitmezdi, dedi Hannah ardından bakarken. Kızlarsa bu mucizevi olay karşısında tek kelime edememişlerdi. Beth'in akabinde yaptıklarını görseler daha da şaşırırlardı. İnanın bana, Beth oraya gitti. Kendine bir an bile düşünme fırsatı tanımadan çalışma odasının kapısını çaldı. Sert bir ses, girin diye seslenince içeri girip epey şaşırmış görünen Bay Lawrence'ın yanına yürüdü. Elini uzatıp hafifçe titreyen sesiyle, "Efendim, size teşekkür etmeye geldim," dedi.
Ama devamını getiremedi. Adam o kadar dostça bakıyordu ki kız ne söyleyeceğini unuttu ve onun çok sevdiği küçük torununu kaybettiğini hatırlayınca kollarını adamın boynuna dolayıp onu öptü. Evin çatısı birdenbire uçsa, ihtiyar beyefendi daha az şaşırırdı. Ama bu hoşuna gitmişti. Evet evet, hem de çok hoşuna gitmişti. Bu güven veren küçük öpücükten öyle etkilenmiş ve mutlu olmuştu ki, bütün aksiliği yok olmuştu. Küçük kızı dizine oturttu. Buruşuk yanağını kızın alal olmuş yanağına dayadı. Sanki küçük torununa yeniden kavuşmuş gibi hissediyordu. Beth o andan sonra adamdan korkmaktan vazgeçti. Sanki onu tüm yaşamı boyunca tanıyormuş gibi rahat rahat sohbet etmeye başladı. Çünkü sevgi korkuyu kovar ve minnettarlık da gururu yenebilir. Kız evine dönmek için ayaklandığında adam da eve kadar onunla birlikte yürüdü. Geri dönmek üzere vedalaşırken içtenlikle elini sıkıp şapkasıyla selam verdi. Bu yakışıklı ihtiyar büyük bir azametle, bir asker misali dimdik yürüyerek evine döndü. Kızlar bu sahneyi gördüklerinde Jo memnuniyetini anlatabilmek için dans etmeye başladı. Amy şaşkınlıktan neredeyse pencereden düşecekti. Meg ise ellerini havaya kaldırıp "Evet, sanırım dünyanın sonu geliyor," diye bağırdı. 6. bölümün sonu.